Money, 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 always sunny.
Talep de olsa, rica da olsa, ne olursa olsun mutlaka kibar olunması gerekiyor. Para talep mi edilir, rica mı edilir sorusunun cevabı birazcık da hangi aşamada olduğuna göre değişiyor. Tahsilatın birinci ve ikinci aşamasında daha çok rica edilebilir. Birkaç örnek cümle ekrana yazdım. Üçüncü aşamayla ilgili o netliği, talepkarlığı ama kibarlığı hepsini aynı anda verebilmek. Bu vadesi artık gecikmiş bir alacak arkadaşlar. O yüzden net bir şekilde talep etmemiz gerekiyor. Talep de rica da aslında bu 5 ve 6 gibi görünen işin anahtar kısmı. Ama nasıl söylediğimiz, ne söylediğimizden daha önemli. %80 nasıl söylediğimiz, %20 ne söylediğimiz.